Bir de şöyle bir kaide vardır. Ben geçmişte geçmişte de mesela merhum amcam Hüseyin Veli oğlu ile alakalı olarak da dedim. Dedim ki yani Şia ona 12 imam inancına girmesini girmediği takdirde bu inancı benimsemediği takdirde kendisini kendilerine Müslüman muamelesi yapsa bile kendilerinin nezdinde kafir olacağını söylüyor. Aynı keza burada kardeşler ben size 12 imam inancını ve 12 imamın peygamberlerden üstün olması onların Hatta bütün peygamberlerden, 124 bin peygamberden daha üstün olduklarını, onların peygamberlerin erişemediği makam ve derecelerin daha üstünde olduklarını şiir kaynaklarından size okuyacağım. Sonra bu 12 imam inancının İslam'a ne kadar zıt, İslam'da sapıklık ve küfür diyebileceğiniz bazı yönleriyle şirk olan, illerini görünce de hayret edeceksiniz. Peki biz böyle insanlar bize kafir derken, bizi Müslüman görmezken, biz onların bu İslam coğrafyasına yayılmasına, ehli sünnet o cemaat içerisinde bir çıban gibi, bir hançer gibi sızmalarına nasıl göz yumacağız? Biz farkında değiliz ama bugün İran'ın başkenti Tahran'da tek bir suni camisi yokken, bugün İstanbul'da yüzlerce Şii camisi var. Bugün Batman'da, Diyarbakır'da, Mardin'de, Urfa'da, orada, burada medreseleri, illerde camileri, şu anda mescitler var ama camiler de olmaya başlayacak. Daha daha illerde önümüzdeki 60 sene sonra bu videoları izleyen bir adam bakacak ki Kürtlerin %30-35'i şiileşmiş, Türklerin %25-30'u şiileşmiş ve önümüzdeki 150 sene içerisinde Anadolu'nun şiileşmesi süreci aynen İran'da yapılanın aynısı bize de yapılmış olacak. Çünkü aramıza fitne sokanlar, sünnet inkarcılığı, maacılık hastalığını içimize sokanlar, sahabeyi sorgulattırıp sahabeyi kötüleyenler, hadisleri hükümsüzleştiren aynı fitne grubu şiadır. Çünkü bunun için dar e, da, bazı müesseseler kurduğunu ama bu müesseseleri hep ehli sünnet coğrafyası içerisinde kurduğunu ve ciddi anlamda şehirleşmiş örgütler, cemaatler, partiler, kişiler ve şahıslar var ve bunların çoğu takiye yoluyla kendisini gizliyor. Hala ehli sünnetin içerisinde vahdetten İran'dan Kudüs'ten Mescid-i Aksa'dan bahsediyor ama alttan alttan bu sapık inanç ve görüşleri de yaymaya çocuklarını, başkalarını, çocuklarını, gençlerini bir şekilde kum havzasına, Necef havzasına göndererek orada şehirleşmelerin önünü açıyor. Hatta elimde ben daha önce de söyledim, belki söyledim bundan dolayı insanlar tepki de gösterdi. Bugün Doğu ve Güneydoğu'da Kürt halkı içerisindeki bir mesele olan Zazaların Kürt olmama meselesinin temelinde Şia'nın olduğunu, Şia sayesinde özəlliklə zaza topluluğu içərisində istehsiz kürd deyilsiniz, qurma istehsiz kürd halqına məxsus deyilsiniz, fərqli bir millətsiniz. Hətta Sasani lərdə dövlət dili sizin diliniz deyil, yani siz farssınız, onu gətirib Qoran Havraman bir de Zaza topluluğunu şiirleştirmeye çalıştıklarını ve bu söylemleri son 30 yıldır, 40 yıldır daha çok duymaya başladığımızı açık ve net olarak görüyoruz. Bunun temelinde Zaza'lar Kürt değil, bunu onlara benimsetmek, sonra onların çocuklarını ve düşünce yapılarını şiirleştirmek olarak tarif ediyor. E ben baktığım üzere bugün Zaza dediğimiz şiirleşmiş olan Bingöllüler ve Elazığlılar, Avrupa'dakiler de Türkiye'dekilerin hiçbiri kendisini Kürt olarak görmez. Kürt olarak görmek bir yana kendilerini artık ehli sünnet ve cemaatten de uzak görmeye başlamışlar. Yayılıyor çünkü içlerinde bir taraftan Türkiye'de Alevilik üzerinde 40 yıldır Şia'nın ciddi bir çalışması var. Aşağı yukarı yani ben Aleviliği hak görüyorum, Şia'yı batıl görüyorum anlamda kullanmıyorum. Ben dönen tezgahın büyüklüğü açısından anlatmak istiyorum. Bugün her Şii her cemevinin yakınlarında şeylerin bir iki yeri vardır ve oradan sürekli gençleri defşirme, alevileri şeyleştirme ve aralarındaki farklılığı azaltma yöntemli hileleriyle müzakereler, işte toplantılar, beraber hareket etme oyunlarıyla yavaş yavaş eleştirdiklerini görüyoruz. Ve üzülerek söylüyorum yani Batman'da, Diyarbakır'da benim Kürt kardeşimin şiilikle ne alakası var? Tarih boyunca siz şiileşmemişken şimdi mi şiiliye meylediyorsunuz? Bizim atalarımız, babalarımız mezhebe benca mezhebe bedunu bedinu be iman ediyorlardı. O beşinci mezheptir, dinsiz imansızdır diyorlardı ve doğru söylüyorlarmış. Gerçekten baktığımız zaman sapıklık ve sapkınlıktan başka bir ideolojilerin olmadığını rahat bir şekilde görüyoruz. Hatta El Kuleyni Usulü Kafi'de şöyle bir rivayette bulunuyor. Kimle alakalı? 12 İmam İnacı ile alakalı. Diyor ki İmam Cahfer Es Sadık dedi ki, ki ondan teberi eder. İmam Cahfer Sadık da Ehli Sünnet ve Cemaat'in Ehli Beyt çocuklarındandır onlara selam olsun. Dedi ki biz Allah'ın ilminin bekçileriyiz. Yani ne'uzu peygamber aleyhi salatu ve selama verilmeyen ilmin onlara verildiğini iddia ediyor. Allah'ın emrinin tercümanlarıyız. Biz emirlerimizi itaat edilmekle, yasaklarımızdan sakınılmakla emrolunduğumuz masumlarız. Biz, bizler semanın altında, yeryüzü üzerinde Allah'ın kesin delilleriyiz diyerek yani özü bil 12 imam ne kadar sapıkça Allahu Teala şerikleri, ortakları yani peygamber değil ilahlık derecesine çıktıklarını açık ve net olarak getiriyor. Ben birazdan nakilleri okudukça siz anlayacaksınız ki 12 imam inancının ne olduğunu, cahferilik mezhebinin ne olduğunu, imamiye mezhebinin ne olduğunu ve içinde nasıl sapık inançlar. Mesela beda inancı vardır. Sümme aşı Allahu Teala'nın geleceği bilememesi, Allahu Teala'nın yanılması, sümme aşı Allahu Teala'nın söz verip sözünden dönmesi, Allah'ı yalancılıkla, döneklikle sümme aşa itham edebiliyorlar. Reca, reca inancı, reca dedikleri bir inanç yapları var. Ahir zamanda Mehdi'nin yani Kaim'in zuhur ettiği takdirde Hz. Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı diriltecek, onlara hak cezası uygulayacak, onları bir ağaca asacak onların kötülüğünden, şerrinden, necasetinden ağaç koruyacak diyor. Hz. Ayşe ve Hafzalelerimizi de diriltecek, onları da ettirecek. Yani peygamberin namusunu kirletmekle suçluyorlar, bununla iddia ediyorlar. İşte kardeşlerin böyle bir inançları var. Şimdi El Kuleyni El Kafisi'nde imamlar bir şey bilmek isteseler bilirler. Başlığı altında şunu nakleder. Cahfer'den şüphesiz imam bir şey bilmeyi dilerse bilir. İmamlar ne zaman öleceklerini bilir ve kendi istedikleri zaman ölürler ki bunu Peygamber aleyhissalatu Vesselam bile söylemezken onlar söylüyor. Bir de asrımızın e, imamı dediğimiz putkıranı ama şu anda İran'da ve Tahran'da putları dikilen Hümeyni'nin Tahrirü vesile", Tahriru vesile isimli kitabından şöyle bir alıntı alıyor. Şüphesiz imamın övülmüş makamı, şanlı derecesi, velayetinin, kainatın bütün zerrelerine boyun eğdirdiği kavuni halifeliği vardır. Yani üstünlüğü vardır. Bazen tasavvufta işte mürşit ölümünden sonra kınından çıkan kılıç gibidir, sümme aşallah, ile beraber kainatı yönetiyor anlayışı. Bu şiadan bence tasavvufa geçmiştir.